Merhaba arkadaşlar, ben Fen Bilgisi Öğretmeni Uğur Tarım. Bugün size herhangi bir yere sürüldüğünde yanan kibrit yapacağım. Kovboy kibriti diye geçmekte ismi. Bu deneyimiz için ilk önce bir damla su alıyoruz parmağımızın ucuna şöyle. Kibritimizi sürttüğümüz yere bu suyu şu şekilde sürüyoruz. Bir damla şu şekilde. Biraz bekliyoruz. Kibritimizle suyu koyduğumuz yere kibritimizi her tarafını şu şekilde hızlı bir şekilde gösteriyorum. Şu şekilde sürtüyoruz ıslak yere. Ben birkaç tane yaptım daha önceden. Kurumaya bıraktım onları. Size de gösteriyorum. En hızlı böyle yapılıyor bu. Daha farklı gösterimleri falan da var ama en verimlisi bu. Hepsini denedim. Size en verimlisini gösteriyorum şu anda. İşte bu vurulunca yanan kibrit, yok bilmem kovboy kibriti, yok herhangi bir yere sürülünce yanan kibrit falan birçok ismi var. Ama en güzel, en kolay, en basit tarifi bu arkadaşlar. Şöyle bir damla su alıyoruz. İyice sürüyoruz. Şöyle her tarafını. Evet. Şu anda kibritimiz hazır. Gördüğünüz gibi kovboy kibritimiz hazır. Bakın yandı.